Merhaba, Dubai'den selamlar. Bugün Diyar İnşaat firmasının satış ofisindeyiz. Size buradan bilgilendirme yapacağım detaylı olarak. Diyar öncelikle devlet %50'si devlete ait, %50'si borsada olan bir inşaat şirketi. Şu ana kadar yapmış olduğu birçok proje var. 26-30'un üstünde. Mesela sol taraftaki proje Business Bay'de, Damac Paramount Residence'ın yanında. Hepsi satılmış olan bir proje. Yine bu projemiz Silicon Oasis bölgesinde Tria projesi. Bu da yine satıldı. Bu en son satılanlar burada. Buralarda şu an alınabilecek daire kalmadı. Maritime City'de olan, deniz manzaralı olan Markasa projesi. Bu da satıldı. Bu projelerin hepsi son 4 ayda 5 ayda satışa açıldı ve %100'ü satıldı. Bu projemiz Millennium Talia Residence projesi. Lokasyon olarak El Furjan'da bulunuyor. Diyar'ın yapmış olduğu bir proje. Bu projede Millennium Dubai'de bir otel markası. Büyük bir otel markası. Her yerde Millennium Otel diye görebilirsiniz hemen hemen her bölgede. Bu residence projesi bu markanın. Normalde Dubai'de hotel apartments tapu değer yazarsa oralarda kalamıyorsunuz. Senede sadece 2 hafta kalma durumunuz oluyor. Daireyi ev olarak, rezidans olarak kullanamıyorsunuz. Ama burada residence'ı ekledikleri için isterseniz kendiniz yaşayabilirsiniz, isterseniz uzun dönem kira verebilirsiniz, isterseniz kısa dönem, isterseniz Millennium markasıyla beraber verebilirsiniz kiraya. Full eşyalı gelen bir proje. Burada bir oda ve iki oda seçeneklerimiz var. Bir oda 950 bin dirhemden başlıyor. İki oda da 1 milyon 400 bin dirhemden başlıyor fiyat olarak. %64'e 36 ödeme planı var. Bu ne demek? %64 inşaat bitene kadar 2026 yılında teslim olan bir proje ve teslime kadar %15 peşin ödüyorsunuz öncelikle. Sonra her 4 ayda bir %7'lik ödemeler yapıyorsunuz. Teslim aldıktan sonra anahtarınızı %36'lık kısmı 36 ay %1-1-1 şeklinde veriyorsunuz. Zaten kiraya verirsek o %1'leri kiralar büyük çoğunlukta karşılayacaktır. Sosyal alanlarını görüyorsunuz. Açık yüzme havuzumuz var. Artı otoparkımız var. Sauna, gym, fitness yine binamızın altında var. Terasımız da yine mevcut. Burada daire metrekare fiyatları 75 metrekare 1+1'ler, 110 metrekare civarı da 2+1'ler. Bu projeden yatırım yapmak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Daha fazla detay bilgi, daire planları ve teklifleri sizlerle paylaşabiliriz. Şimdi diğer projesine geçiyoruz. Diğer projemiz de yine El Furjan bölgesinde. Projemizin adı Diyar Residence Amelia. Bu projede sadece 2 oda, 2+1 daire kaldı. 1 odalar ve 3 odalar satıldı. Burada 2 odanın fiyatı 1 milyon 100 bin dirhem. Metrekare farklılıkları var. 120 metrekareden başlıyor. Bu başlangıç fiyatı 1 milyon 120 dirhem, 120 metrekare olan 210 metrekareye kadar daire buradan çıkarabiliriz. Buranın ödeme planı %58 peşin, Ya peşin dediğim %58 inşaat teslimine kadar. 2025 yılında teslim olacak bir proje. Bu %58'i nasıl ödüyorsunuz inşaat teslimine kadar? %15 peşinat veriyorsunuz. Her 4 ayda bir %7 ödüyorsunuz. Daha sonrasında teslim aldıktan sonra kalan %42'lik kısmı 42 ay boyunca her ay %1 şeklinde ödüyorsunuz. Bu da güzel bir proje. Yüksek kira getirisi yapacak bir proje. Şimdi diğer projesine geçelim. Bu proje Production City bölgesinde ve komple proje Midtown olarak anılıyor. Bu projedeki arkada görünen tüm bloklar satıldı. Sadece şu iki blok cennet olarak adlandırılıyor ve 13 katlı, 18 katlı. Sosyal alanlarını görüyorsunuz. Açık havuzları, otoparkları hepsi mümkün yine. Burada stüdyo, bir oda, iki oda, üç oda var. Stüdyo satıldı. 3 odalar da satıldı. Bir oda ve iki oda opsiyonumuz var. 865 bin dirhem bir oda, iki odada 1 milyon 400 bin dirhem bandında başlıyor. 2026'da teslim edilecek bir proje. %65'e %35 ödeme planı olan bir proje. %65'i nasıl ödüyorsunuz? %12 peşinat veriyorsunuz bu projede. Daha sonrasında 3 ay sonra %8 veriyorsunuz. %20'ye tamamlıyorsunuz. Kalan o 45 ayı %6, her 4 ayda bir %6 ödüyorsunuz. 2026'da teslim. %65'i 2026'ya kadar tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında %35'i de 35 aylık vadelerle %1-1-1 şeklinde ödüyorsunuz. Lokasyon olarak güzel bir bölge. Bu projeden de detaylı yatırım yapmak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Bu projede tapu masrafı %2. Devletle yapmış olduğu kampanyadan dolayı. Diğer anlattığımız projede El Furcan'da olan Amelia Residence'da da %2. Millennium Talia Residence'da %0. Burada tapu masrafı yok. %4 normalde Dubai'de ödüyorsunuz ama bu projede %0 tapu masrafı ödemiyorsunuz. Neden böyle bir kampanya yapmışlar? Onu da hemen açıklayayım. Proje Hotel Apartments ve Residence olarak tapuda geçtiği için artı %5 KDV var bu projede sadece. Normal residence'larda KDV yok. Ama bu proje ticari bir proje olduğu için burada artı %5 var. Ama bu %5'i de bir anda ödemiyorsunuz. Taksitlerinize kısım kısım yediriyorlar. O yüzden onu hissetmiyorsunuz. Ama bilgilendirmeyi yapmamız lazım. Eğer diğer firmasından yatırım yapmak isterseniz ve daha detaylı bilgi, aynı zamanda kat planları, daire planları, teklifler isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.
Habibi, come to Dubai.